Kardeşimiz söyledi. İşte iki bin dokuz Şubat'ına kadar orada olduğunu söylüyor. Bunu sadece o söylemiyor. Daha ayrıntısını ben inşallah yakında Turgay Güler Bey'in programına çıkacağım. Birkaç program yapacağım. Ve bunların metinlerini, delillerini orada göstereceğim. Ondan sonra da sizinle görüşürüz Hamza kardeşim.
Peki şunu da ben İnşallah. E, şimdi şunu da söyleyeyim. Teberiye Gölü'nün e, Gölü'nün de e, ikinci nüshayı bulduğunu söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi sizin e, ikinci nüsha için galiba yanlış bilmiyorsam giderken yolda bir tutuklanma olayınız oluyor.
Sesinizi duymuyorum.
Daha sonra İstanbul'a gönderiliyorsunuz.
Ha o, o daha sonra, yani ben bu ikinci nüshayı aldım, tercüme ettim, yetmiş küsur sayfasını tercüme ettim. Bu şeye e, Vatikan'ın e, Vatikan'ın e, adamı doçent e, Kardinal Mario için tercüme ettim.
Evet.
Sonra bunun onun için olmadığını öğrendim ben. Sonra o Türkiye'de e, Türkiye'de çalışan veya Türk olan veya e, İsrail'le bağlantısı olan e, Abraham Bilitz diye bir e, paşaya, e, paşa ondan aldı. E, bunun satılması için, tercümesi için bana aracı oldu. Sonra ben tercüme ettim. Hadi param ver, biz onu şeye sattık. Bu e, Star gazetesinde yazan Aziz Üstel Bey bunlar hakkından da bahsetti. Ama tabii ben ayrıntıyı bilmiyorum. Kardinal Mario bu şeyde bizim kardeşimiz e, Apokrifali yazan Aydoğan Vatandaş Bey de bunların belgesini falan sundu.
Aydoğan Vatandaş.
E, bu, e, bu şeydeki ikinci nüshaydı.
Evet.
Üçüncü nüsha, e, birinci nüsha nerede bilmiyoruz. E, üçüncü nüsha ise e, şeyde Kabaret'te, İseviye denilen yerde, Tarif denilen yerde bulundu ve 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 bu ve bu şu anda nerede bilmiyorum. Yani onlar biz satacağız dediler. Ne benim tercüme parası.
Evet.
Onun içine biraz bu çeteler meçeler denen adamlar adamlar girdi.
Evet. Hatta
Yani ben şeyi tam bilmiyorum. Ondan sonrasını tam bilmiyorum yani. E, ilgilenmedim yani bir korku sebebiyle.
evet, evet tamam. Bir de şimdi son bir soru soracağım.
Çünkü beni tehdit ettiler.
E, son bir soru. Ben gerçi Müfit Bey'e de sordum ama size de sormak istiyorum. Sizin tercümesinin bir kısmını yaptığınız dördüncü nüsha şu anda nerede?
Ha işte Hakkari metni şu anda nerede bilmiyorum.
Evet, evet.
İşte Habertürk e, televizyonunda Pelin Hanım'la ben uzun boylu konuştum. Müfit Bey de benden sonra e, Televizyona bir profesör kardeşimizle çıktı. E, Harman, Sayın Harman, e, Ömer Faruk Harman Bey'le çıktılar.
Ömer Faruk Harman olsa gerek.
E, ben televizyona katılamadım çünkü e, yeni dönmüştüm Amerika'dan ve bu meseleleri de bilmiyordum ve gerçekten orada da tehdit aldım. Yani Victoria Hanım'ın ben kitaplarının peşine düştüm. O Suriye'de kitapların peşine düştüm, tehditler aldım. Sanıyorum şu anda evi, bah, evimin bahçesinin önünde ve arkasında e, takip eden beni arabalar var diye düşünüyorum. Öyle bir e, psiko, e, psikolojik bir baskı altındayım.
Evet. Peki. Peki Hamza.
Ama bunlar ortaya çıkmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Bu şunun dini, ve şunu sor, geçen gün gene kardeşler, arkadaşlar geldiler. Dedim ki yani şu anda Kur'an'a Müslümanlar nasıl bakıyor ki İncil'in peşine düştüler? Kur'an ne durumda? Kur'an'ı yaşıyor mu insanlar? Ki İncil'i yaşasınlar. Onlara Peygamber Aleyhisselam'ın Ömer el-Faruk'la olan meselesini anlattım. Yani İncil bizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor en azından. Ya Barnaba ne öteki. Ben sadece tercüme için uğraştım. Beni de tercümeye bilim çevreleri, yayıncı çevreleri, e, çevrem bu işe koşturdu. Ve ben bunun için de herhangi bir ne para aldım, ne para peşinde koştum.
Peki.
Belki belki yüz binlerce lira ben kaybettim.
Peki çok teşekkür ediyoruz Hamza Bey. Ee, peki.
Para değil.
Doğru. O, o konuda şey e, söylemek istediğiniz başka bir şey varsa, son bir şey varsa alalım.
Şimdi de
Ee, sizi de
hayır hayır de, demek istediğim şu. Hak tektir. Kur'an haktır. İncil'i Allah Teala İsa Aleyhisselam'a göndermiştir. Tevrat'ı göndermiştir. Müslümanların son kitabı, insanların son kitabı Kur'an-ı Hakim'dir. İnsanlar ona bağlansınlar.
Amin.
Duvara asmasınlar, okusunlar ve yaşasınlar. Allah sizden razı olsun.
hepimizden çok te saygı bizden çok teşekkürler Hamza Bey.
Tekrar saygılar sunuyorum Hamza kardeş. Müfit hocam, e, televizyoncu gösterirse selamımı yollarım.
Bu arada benim ismim de Hamza. Hocanın ismini karışıklık olmasın diye şey yapayım.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun Hamza Bey.
Evet, selamünaleyküm.
Ee, şimdi Hamza Bey'in söyledikleri ne sizin şu anda bu aşamada eklemek istediğiniz bir şey var mı Müfit Bey?
E tabii yani bazı şeyler var. Şimdi e, Hamza Bey var tabii yani çünkü Hamza Bey çok sıkıntılar çekti.
Çünkü başka bir şey soracağım. Varsa ekleyin, ondan sonra sorayım. Ha, e, reklamı geçtik e, şeyden dolayı. Bir reklam arası verelim. Kısa hemen e, ardından e, az sonra buradayız. Sayın seyirciler tekrar merhaba. Müfit Bey, e, reklamdan önce Hamza Bey'in söylediği bir şey vardı. Çok ilginç, çok önemli dedi.
Hı.
Dediği yerde gerçekten önemliydi. Ben işte araya girmek istemedim. E, Mecdelli Meryem, pardon Mag Magdallı Meryem desin ama Mecdellidir. O şekilde de söylenir.
E, hamiledir diye bir şey söyledi. Şimdi bunu karıştırılmasın.
Ama o şeyde geçmiyor.
Ha geçmiyor, onda geçmiyor da o, o enteresan bir şey, dikkat çekici.
Barnabas'ta geçmiyor. Başka bir nüshadan söz ediyor. Suriye'de bulunan başka bir İncil'i, başka bir nüsha.
Suriye'de bir İncil.
Bu Thomas İncil'i olabilir.
Evet.
Çünkü ortada Thomas İncil'i var, İones İncil'i var.
Bu, evet evet.
Farklı farklı İncil nüshaları var.
Bunu şunun için söylüyorum.
Yani apokrif olarak görünen, kanonik dışı olarak görünen başka İncil'ler de var. Bunlardan muhtemelen bir tanesi bulundu. Yani Hakkari'de, Uludere'de o dönemde bulunan e, dördüncü İncil nüshasının herhangi bir ifadesi olarak değil zaten.
Evet. Evet, siz şunun şeyi hemen söyleyeyim ki karıştırmasın.
E, evet.
Mecdelli Meryem'le Hazreti Meryem'in, Hazreti İsa'nın annesi olan Meryem ayrı olduğunu da söyleyeyim ki.
Ayrı. Tamam. Bu zaten biliyoruz onu.
O şey olayı e, evet bu şeyde de biz geçen haftaki yaptığımız programın konusu da bununla alakalıydı.
Magdalalı Meryem de diğer. Evet.
E, Mecdelli Meryem'in hamile olduğu, Hazreti İsa'nın eşi olduğu Dan Brown biliyorsunuz Da Vinci Şifresi'nde çok gündeme getirmişti.
Şimdi Da Vinci şifresi aslında bunun şeyi Da Vinci şifresi değil.
O şeyde
E, da, hayır yok yok şimdi Da Vinci şifresini yazan bir roman yazıyor.
değil değil de yani şu
Roman ön plana çıkıyor. O romanı besleyen ana kaynaklar ana arka planda kalıyor. Asıl bu romanı besleyen kaynak e, The Holy Grail and the Holy Blood diye başlayıp Temple and Lodge kitabıyla biten The Messianic Legacy, üç dört tane, iki tane gazeteci var orada onu yapan.
evet. Evet.
Bunlar tapınak şövalyelerine ait şeyler. Tapınak şövalyeleri Magdalalı Meryem'le Hazreti İsa'nın evlendiğini, evlendiğini ve e, bu sülalenin devam ettiğini, çocukları olduğunu, bu sülalenin devam ettiğine inanıyorlar. Hatta ve hatta Habsburg, ünlü Habsburg sülalesinin, meşhur Habsburg sülalesi, Roma Cermen imparatorları yani bunlar.
Evet.
Bunların bu sülaleden geldiği, yani bunların kutsal bir sülale olduğu ve bu sülaleden geldiği söyleniyor. O eski Alman imparatorları falan da bu Habsburg sülalesinden geldi. Daha önce e, Avusturya İmparatoru Osmanlı zamanındaki Nemçe hükümdarı olan şeyde içinde, yani Ferdinand falan için de söyleniyordu Roma Cermen imparatorları. Yani dolayısıyla bu, bu böyle bir inanç e, Hristiyan topluluklarda eskiden beri var ama Roma tarafından ya da Ortodoks kilise tarafından e, heretik olarak kabul edilen bir inançtır.
Evet, yani kafirlik olarak kabul ediliyor.
Evet, onlar tarafından heretik olarak inanılır.
Çünkü Hazreti İsa'nın uluhiyetini zedeleyen bir şey çıkıyor ortaya. Hazreti İsa'nın evli olmasını kabul edemiyorlar.
Evet, evet.
Neyse biz yine geri...
Şimdi benim ekleyeceğim şeyler var.
Tamam.
Şimdi bin dokuz yüz seksen yedide e, ben bu konuyu Esat Coşan'la da görüşmüştüm. bin dokuz yüz seksen yedi ya Haziran'da ya Temmuz'du. İskender Paşa Camii'nin yan tarafında odada bu konuyu Esat Coşan'la konuşmuştum. Ben Esat Coşan'a o zaman bunu anlattım. Böyle böyle bir durum var. Böyle böyle bir nüsha var. Başından beri takip ediyoruz. Bu konuda bize yardım et demiştim.
Ee, Esat Çoşan o zaman dedi ki merhum, e, İslam dergisinde bunu dosya yapalım dedi o zaman. Ben karşı çıktım. E, dedim ki bu dosya malzemelik olursa her şey şey der. Yani biraz bazı şeyleri o dönem, o dönem şartları içinde gizli yürütmemiz lazım. Kopyaları almamız önemli demiştim o zaman. Bunun kopyalarının alınması önemli. İlk başta olan bu. Daha sonra kamuoyuna falan şey edilebilir demiştim o dönemde. Bu e, anekdotu da arka, e, aktarayım. Hatta o zaman beni Esat Çoşan'la görüştüren de şu anda milletvekili. E, İzmit Millet, Kocaeli Milletvekili Fikri Işık. O görüştürmüştü.
Son üç e, dakikamızdayız. Onu da ben hatırlatayım.
Evet.
E, şimdi çok kısa onu alalım yetiştirebilmek için. Kıbrıs'ta bir mezar var. Barnabas mezarı. Orada bir e, askeri bir baskın oldu.
Evet söylendi.
Çok enteresan bir şey.
Evet.
Bu olayın ne, nedir bu olay? Ne oldu orada? Kutlu Adalı cinayetinin yaşandığı dönemde.
Orada da böyle bir nüsha veya böyle bir şey bulunduğu söylendi. Sonra yani çok gizemli kaldı.
Olayı bir anlatır mısınız? Nasıl gelişti?
Yani çok fazla gelişen bir şey yok. Etrafında çok fazla spekülasyon yapılır.
Yani askerler e, hangi yıllardaydı o? Tarihini hatırlıyor musunuz?
Tam hatırlayamayacağım. iki bin iki miydi? iki bin bir mi?
Başlarıydı. Yani iki binlerin başlarında yani askeri bir birlik e, o, o kilise miydi o zaman?
Evet. Evet.
Me, bulundu, mezarın bulunduğu yer.
E zaten or evet zaten şey
Kiliseye giriyorlar ve kazı yapıyorlar. Bir şey,
kilise değil aslında, onun resimleri de var. Geçenlerde resimler.
şeyde vardı, Aydoğan Vatandaş'ın kitabında var. Kitabı e, şu anda tarihleri vesaire aklımda değil ama o,
Hayır, resimleri bana geldi. İnternet aracılığıyla da geldi bana. Evet.
yani orada ne bulmuş olabilirler? Yani bir şey, bir kazı yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra
Belki de bir nüsha buldular gene.
ve Kutlu Adalı cinayeti gerçekleşiyor orada.
Evet, o bağlantı olduğu söyleniyor. Ama asıl yani önemli olan e, orada ne bulunduğunu daha tam bilmiyoruz bile. Ama elimizde bulunan bir nüsha var burada.
Evet, tabii en önemlisi onun peşinden gitmek lazım.
En önemlisi şu Genelkurmay'ın elinde olan, yani bu konuya Genelkurmay Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık ve Genelkurmay Başkanlığı üçü birden sahip çıkmalı.
Evet, e,
Yani Cumhurbaşkanından, Başbakandan ve Genelkurmay Başkanı'ndan bu işe sahip çıkmasını bekliyoruz.
evet.
Bu böyle bir beklenti hakkımız var yani.
Evet. Şimdi süremizin de sonuna geldik. Ben size çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, teşekkür ederim.
E, Hamza Bey'e de tekrar buradan teşekkür ediyorum bağlantı için. E, bu hafta da süremizin sonuna geldik sayın seyirciler. Biliyorsunuz Dünya Kupası'ndan dolayı bu ay e, yayın saatimizde değişiklik oldu. Yayın akışımızda e, gerçekleşen değişiklikten dolayı on altı on beşe alındı. Gündüz e, tabii gecede tekrarımız oluyor e, on iki buçukta. E, önümüzdeki hafta da yine bu şekilde olmasını planlıyoruz. E, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere diyoruz. E, hoşça kalın.